İyi günler. Ben Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nden diş hekim Mehmet Emin Çelebi. Bugün sizlere ağız içinde uygulamalarını yaptığımız Toronto hibrit protezlerden bahsedeceğiz. Toronto hibrit protezler, hibrit protezlerin daha gelişmişi olan, çok daha fazla kemik kaybı ve diş eti kaybı olan hastalarımıza uyguladığımız bir protez şeklidir. Protez sizin de bildiğiniz gibi bir organ taklidi olduğu için bazı durumlarda hastaların kemik kaybı ileri seviyede olduğu zaman yeterince dikey boyutu destekleyen kısımlar taklit edilemez. Çok fazla dikey boyut kaybı olan hastalarda yanaklarda ve dudaklarda çökme meydana gelir. Bu kısımların sert dokuyla normal bir ağızda diş ve kemikle desteklenmesi gereken kısımlar Toronto hibrit protezlerle en ideal şekilde desteklenebilir. Toronto hibrit protezler minimum 4 adet implantın üzerine yapılabildiği gibi 5 ya da 6 adet implantın üzerine de yapılabilirler. Toronto hibritlerde mutlaka implantların üzerinde titanyumdan yapılmış bir destek var. Onun diş etine denk gelen kısımlarında mutlaka oradaki dokunun rengini ve şeklini taklit eden pembe bir materyal. Bunlar bazen kompozitten bazen de porselenden yapılabilirler. Onun da üzerinde titanyumun kendisinde kesik ya da prepare edilmiş diş formunu taklit eden titanyum bir çıkıntı bulunur. Oradaki dişlerin üzerine monolitik zirkondan hazırlanmış dişler tek tek yapıştırılır. Bu hem protezde zamanla meydana gelebilecek değişimleri çok ideal bir şekilde sağlamayı mümkün kılar, hem de en ufak bir tamir gerektiği zaman bunu çok hızlandırmış olur. Yani özetle Toronto hibrit protez endikasyonu çok zor konulmakla beraber yaşı ilerlemiş, çok fazla kemik kaybı olan hastalarımızda yanak ve dudak kaybının ideal şekilde sağlanamadığı durumlarda sabit protez için vazgeçilmez bir seçenektir.